Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz koronavirüsü. Ee, takipçilerimizden gelen mesajlar isteği üzerine biz de böyle bir video çekmek istedik. Takipçilerimiz evde kal Türkiye videosunu bizlerle paylaştı. Biz de bunları sizlerle paylaşacağız. Sağlığımıza dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi arkadaşlar, bol bol kolonya kullanmamız gerekiyor, tüketmemiz gerekiyor. Dezenfektan kullanmamız gerekiyor keza. Ondan sonra dışarı çıktığımız zaman da mutlaka kullanmamız gerekenlerden bir tanesi de maske. bir lira on beş kuruştu. Bu olmuş beş altı lira. Neden? Fırsatçılar var. Biz bunları kınıyoruz. Eldiven kullanmamız gerekiyor. Mesafelere dikkat etmemiz gerekiyor toplum içinde. Sizlere tavsiyem arkadaşlar. Kitap olabilir arkadaşlar. Spor, spor olabilir. Ben mesela bugün çiğ köfte yapacağım. Her gün bir faaliyet gösteriyorum. Her gün bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Her gün bir şeyler daha katmaya çalışıyorum kendime. Sağlığınıza dikkat edin. Hayat eve sığar. Bir başkasının sağlığı için de evde kal Türkiye diyorum. Geçelim çiğ köftemize. Evet, eldivenimizi giyiyoruz. Malzemelerimizi gördüğünüz gibi dizdim. Güzel bir şekilde. Ben dizdim arkadaşlar. Hijyenik açısından çiğ köfteciler gibi biz de eldivenimizi giyip yoğurmaya başlayacağız. Tamam diyeceksiniz daha eldiveni giyelim ama işte giyeceğiz yani. Grup Rakipsiz'in G'si. Önce soğanımızı rendeliyoruz. Bizim tamam. Oldu.
Suyunu koymuyoruz arkadaşlar içine. Soğanımızı rendeledikten sonra şimdi sarımsağımızı rendeliyoruz. Sonra salçamızı koyuyoruz. Salçamızı da koyduk. Sonra baharatlarımıza geldi sıra. Karabiberimiz. Şöyle şöyle doğru atalım.
Pul biberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz, kırmızı biberimiz, sumağımız ve isotumuz. Sonra biraz da tuzumuz. Hepsini atalım. Nar ekşimizi sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle malzemenin üstüne doğru. Evde kalarak yaptığımız şeylerden bir tanesi çiğ köfte. Her gün farklı bir şeyler yapıyorum. Yağımızı da koyalım. Evde kal Türkiye. Hakiki yağdır ha. Şimdi gelelim yoğurmaya. Fasulyenin faydalarına. Çiğ köfteci Ali Usta'nın çiğ köftesine meydan okuyorum arkadaşlar. Ali Usta'dan daha güzel yaptığımı umuyorum. Zaten renginden, kıvamından yavaş yavaş gördüğünüz üzere. E, eldivenimizi çıkardık arkadaşlar. Daha rahat bir şekilde yoğurmak için. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlarımızın ardından çiğ köftemiz kıvamına geldi.
Kıvamını almış durumda şu anda. Evet, çiğ köftemiz hazır gibi. Hazır yani daha doğrusu. Tam tamına bir kiloya yakın çiğ köfte yaptık. Bunu takipçilerimize paylaşacağız. Takipçilerimize dağıtacağız yani. Evet arkadaşlar, tabağımız servise hazır. Gördüğünüz gibi çiğ köftemizi yaptık. Kendi ellerimizi yoğurduk. Kanalımıza abone olarak bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, eklemek istediğim bir konuda Ali Aydın ustamızdan bir video geldi. Sosyal medyada zaten kendisi fenomen tanınıyor. Ee, bunun için de Ali Aydın ustamıza teşekkür ediyorum. Bize vermiş olduğu desteklerden dolayı.
Evde kal Türkiye'm. İnsanlık için evde kal Türkiye.
Sağlıklı yarınlar için, güçlü Türkiye için sen olmadan bir kişi eksiyiz. Kitap oku. Ha bir de sağlık ve vücut direncini arttırmak için her gün bir avuç Antep fıstığı ye, evde kal Türkiye.
Kendi sağlığın ve özellikle de sevdiklerinin sağlığı için evde kal Türkiye. Can sıkıntısı, solunum sıkıntısı çekmekten iyidir. Hem arkadaşlar biz kendimizden önce ailemizi ve büyüklerimizi düşünmek zorundayız. Biz genç e, kitlenin herhangi bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. Kapsak bile iyileşiriz. Ama önemli olan ailemiz ve büyüklerimiz. Onları düşünerek hareket edersek hem kendimizin hem de toplumun sağlığını koruma altına almış oluruz. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye, spor yap.
Evde kal Türkiye.
Sağlık için evde kalmaya devam.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Merhaba Grup Rakipsiz ailesi. Lütfen herkes evinde kalsın. Evinde kal Türkiye. Şu an yapmamız gereken tek şey herkesin evinde kalması. Saygılarımla.
Evinde kal Türkiye.
Sağlığın için, sevdiklerinin sağlığı için evde kal Türkiye.
Lütfen sağlığımız için evde kalalım.
Sağlığımız için evde kal Türkiye.
Kendi sağlığını düşünmüyorsan başkasının sağlığını düşün. Evde kal Türkiye.
Söyle.
Türkiye evde kal.
Evde kal Türkiye.
Bu zor günleri hep beraber atlatacağız. Sağlığımız için evde kalalım Türkiye.
Merhabalar. Bu sıkıntılı günlerde lütfen evde kalalım. Kendimizi ve yakınlarımızı koruyalım. Evde kal Türkiye.
Sağlığımız için evde kal Türkiye. Hayat eve sığar.
Sağlığımız için herkes olduğu gibi biz de evde kalacağız. Grup Rakipsiz sevgiler dilerim.
Ülkeni seviyorsan, sevdiklerine zarar vermek istemiyorsan, ailenle, dostlarınla, komşularınla birlik ve beraberlik içinde yaşamak istiyorsan Allah rızası için evinde kal.
Evde kal Türkiye. Türkiye evde kal. Türkiye evde kal.
Evde kal Türkiye.
Sevdiklerin için evinde kal Türkiye.
Evde televizyon seyretmek, yoğun bakımda tavan seyretmekten daha iyidir. Evde kal Türkiye, taşıyıcı olma.
Sağlığımız için evde kal Türkiye.
Sadece kendinizden değil, çevrenizdeki herkesten sorumlusunuz. Lütfen evinizde kalın.
Dışarı çıkmayın, evde kalın.
Evde kal,
Evde kal Türkiye.
Sağlığınız için evde kalın.
Sağlığımız için evde kal Türkiye.
Türkiye. Samsun'dan selamlar.
Kal Türkiye. Samsun'dan selamlar.
Evinde kal. Bay bay.
Bye bye.
Evde kal Türkiye.
Dışarı çıkma, evde kal. Adamı hasta etme.
Umut dolu yarınlar için, sağlıklı ve sıhhatli bir gelecek için sen de evde kal.
Daha sağlıklı, daha güzel günlerde hep birlikte olabilmek için evde kal, sağlıklı kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Bayrak için, vatan için, devlet için, insanlık için, huzur için, sevgi için evde kal. Dışarıya çıkmayalım. Mecbur olmadıkça kendimizi dışarıya bırakmayalım. Unutmayalım ki hiçbir güç Allah'ın gücünden daha etkili değildir. Allah hepimize inşallah selamet versin. Rabbim bu üzerimizdeki hastalığı da tez zamanda kaldırsın. Evde kalıyoruz, hijyen devam ediyoruz. Saygılar.